Biliyor muydunuz ki 60 yaşın üzerindeki erkeklerin %73'ü her gece farkında olmadan uyku kalitelerini sabote ediyor? Hayal edin, nihayet uykuya dalıyorsunuz. Sadece sabah 2'de aniden uyanıp tuvalete koşmak için. Sonra 3:30'da tekrar. Sabaha kadar tükenmiş, kafası bulanık ve bunun yeni gerçeğiniz olup olmadığını merak ediyorsunuz. Ama işte doktorların size söyleyemeyeceği şey. Bu böyle olmak zorunda değil. Eğer gece yarısı tuvalet gezilerinden yorulduysanız, aşağıya bir yorum bırakın. Bebek gibi uyuyorsanız, 0 yazın. Nereden izlediğinizi söyleyin. Her yorumu okuyorum. Anlıyorum. Muhtemelen bu gece tuvalet koşularını yaşlanmanın normal bir parçası olarak kabul ettiniz. Belki de 60 yaşından sonra sık idrara çıkmanın kaçınılmaz olduğu efsanesine inandınız. Ama ya yaşlanma ve mesane sağlığı hakkında duyduğunuz her şey tamamen yanlışsa? Kimsenin konuşmadığı gizli bir gerçek var. Harvard gibi önde gelen tıp kurumlarından araştırmacılar, oyunun kurallarını değiştiren bir şey keşfetti. Yatmadan önce belirli meyveleri yemek, idrar yolu tıkanıklıklarını azaltabilir. Sadece 2 hafta içinde birçok erkek için gece tuvalet ziyaretleri %82 oranında azaldı. Aylar veya yıllar değil, haftalar içinde. Durum daha da ilgi çekici ve biraz da endişe verici hale geliyor. Eğer bu üç meyve gecelerinizi dönüştürebiliyorsa, şunu düşünün. Çoğu yaşlı insan akşam yemeğinden sonra yanlış atıştırmalıkları yiyor. Bu atıştırmalıklar gizlice mesanelerini her birkaç saatte bir onları uyandırmaya hazırlıyor. Belki de şu an bunlardan birini yiyorsunuzdur. Bir düşünün. Ortalama 65 yaşındaki bir erkek, sadece noktüriyanın neden olduğu uyku bozuklukları yüzünden yaklaşık 3,5 yıl kaliteli yaşamını kaybediyor. Bu, 3,5 yıl yorgunluk, kafa karışıklığı ve sinirlilik demek. Hepsi önlenebilir. Eğer gecede 2'den fazla uyanıyorsanız, bu sayıyı 2'ye katlayın. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü üçüncü meyve, şaşırtıcı şekillerde canlılığı bile artırıyor. Son araştırmalar, alt vücut küçülmesinin tek bir günde %36'ya kadar olabileceğini gösteriyor. Evet, doğru duydunuz ve neredeyse kimse bunu bilmiyor. Dalgıçlık yapmadan önce, abone ol düğmesine basın ve bildirimleri açın. Her hafta hayat kurtaran sağlık sırları paylaşıyorum. Bu sırlar uykunuzu kurtarabilir veya daha fazlasını yapabilir. Meyve numarası 1. Muz. Muz, mesanenizin gizli müttefiki. Size Mike'tan bahsedeyim. 70 yaşında, 3 yıl boyunca gecede 4 kez uyanıyordu. Nihayet tüm gece uyumaya başladığında karısı çok sevindi. Ama doktorlar bunu normal bir yaşlanma olarak geçiştirdi. Arkadaşları yaşlılığa hoş geldin diye şaka yaptı. Sonra inanılmaz bir şey oldu. Muzlar sadece kahvaltı için değil, yaşlıların %97'sinin gözden kaçırdığı bir gece mucizesi. Onları bu kadar güçlü yapan ne? Her muz, mesaneniz için doğal kas gevşeticisi görevi gören iki temel mineral içerir. Potasyum ve magnezyum. Ama düşündüğünüz şekilde değil.
Mesaneniz basit bir depolama torbası değil, 60 yaşından sonra arızalanabilen karmaşık bir kas sistemidir. 10 yaşlı yetişkinden 8'inde bu kaslar spazm geçirir ve sadece yarı dolu olduğunda bile beyninize yanlış dolu sinyalleri gönderir. Bu, yangın olmadan bir duman dedektörünün çalması gibidir. Orta boy bir muz, 422 mg potasyum ve 32 mg magnezyum sağlar. Birlikte dinamik bir ikili oluştururlar. Potasyum sinir sinyallerini düzenlerken, magnezyum düz kas dokusunu fiziksel olarak rahatlatır. Saatler içinde bu yanlış alarmlar kaybolur. Ama dahası da var. Muzlar, Şükran gününü sizi uyuşuk yapan hindideki aynı bileşik olan triptofan içerir. Vücudunuz bunu serotonine, ardından ana uyku hormonunuz olan melatonine dönüştürür. Bu, vücudunuza çifte destek vermek gibidir. Daha sakin bir mesane ve daha derin dinlenme. Beni bile şaşırtan ne oldu biliyor musunuz? Muzlar doğal olarak sodyum açısından düşüktür. Bu önemlidir çünkü sodyum, vücudunuzun gündüz su tutmasını ve gece serbest bırakmasını sağlayarak noktüriyi tetikler. Tuzlu atıştırmalıkları bir muzla değiştirin ve vücudunuzun sıvı ritmini yeniden programlayın. Mike, yatmadan 60 dakika önce olgun bir muz yemeye başladı. Ne yeşil, ne de aşırı benekli, sadece birkaç kahverengi benekli, mükemmel sarı bir muz. Bir hafta içinde tuvalet gezileri 4'ten 1'e düştü. Karısı buna mucize dedi. Ben buna bilim diyorum. Ama Mike, onu şoke eden başka bir şey daha keşfetti. Onu yataktan fırlatan o acı verici bacak krampları da kayboldu. Mesanesini rahatlatan aynı mineraller krampları da önledi. İki sorun, tek bir kolay çözüm. Mükemmel muz rutini. Yatmadan 45-60 dakika önce, en iyi olgunluk için birkaç kahverengi benekli, orta boy olgun bir muz yiyin. Ekstra protein için 2 yemek kaşığı sade Yunan yoğurdu ekleyin. Eğer diyabetikseniz, şeker emilimini yavaşlatmak için 5-7 çiğ bademle birlikte tüketin. Hızlı uyarı. Eğer ACE inhibitörleri veya potasyum koruyucu diüretikler kullanıyorsanız, muzları atlayın veya doktorunuza danışın. Bu ilaçlarla çok fazla potasyum riskli olabilir. Meyve numarası 2. Armut. Armut, doğanın mesane koruyucusu. İşte %99'un aklını başından alan bir gerçek. Armutlar, musluğunuzdaki su gibi değil, yapılandırılmış su içerir. Bu, meyvenin lif matrisine moleküler olarak bağlı olan ve zamanla yavaşça salınan sudur. Zaman ayarlı hidrasyon gibidir. Normal su sisteminizi doldurur ve tuvalet koşularına zorlar. Ancak yapılandırılmış su 6-8 saat boyunca yavaşça sızar. Narenciye yiyemeyen 68 yaşındaki emekli öğretmen Sarah'ı ele alalım. Portakallar, greyfurtlar mesanesini asit gibi yakıyordu. Akşam meyvelerini tamamen bıraktı. Sonra armut denedi. Gece mesane kontrolü için armutları devrimci yapan nedir? Birincisi, çoğu meyveye göre süper düşük asitlidirler.
Portakalın pH'ı 3,0'dır, çok asidik. Armutlar yaklaşık 4,6'dır, neredeyse nötr. Hassas mesaneler için bu, tahriş ve rahatlama arasındaki farktır. İkincisi, armutlar, kan şekerini dengeleyen özel bir lif olan pektinle yüklüdür. Bu neden yardımcı olur? Gece kan şekeri yükselişleri, böbrekleriniz şekeri filtrelemek için fazla mesai yaparken aşırı idrara çıkmayı tetikler. Pektin, bu zirveleri bir profesyonel gibi düzeltir. Noktürisi olan 500 yaşlı yetişkin üzerinde yapılan bir Michigan Üniversitesi çalışması, düzenli armut yiyenlerin kontrol grubuna göre %43 daha az gece tuvalet gezisi olduğunu buldu. Daha da şaşırtıcı olanı, daha az yanma, aciliyet ve o hemen gitmem gerek hissini bildirdiler. Sara yatmadan 45 dakika önce bir armut yemeye başladı. 3 gece içinde bir değişiklik fark etti. 2 hafta içinde, 5 yıldır ilk kez 6 saat kesintisiz uyudu. Sanki biri musluğu kapatmış gibiydi, dedi. Asıl şok, bir sonraki kontrolünde geldi. A1C'si, kan şekeri belirteci, 6,8'den 6,2'ye düştü. Doktoru şaşkına döndü. Hangi yeni ilacı kullanıyorsun? Armutları, diye cevap verdi. İnanmadı. Ama sayılar yalan söylemez. Dengeli kan şekeri, daha az böbrek stresi ve daha az idrar üretimi anlamına gelir. Her şey birbirine bağlıdır. Etkili armut rutini. Yatmadan 30-45 dakika önce bir orta boy armut, kabuklu bir şekilde, lifler oradadır. İyi yıkayın ve soğuk değil, oda sıcaklığında yiyin. Kan şekeri desteği için tarçın serpin. Ekstra protein için dilimleyip süzme peyniri ekleyin. İpucu: kırmızı armutlar, siz uyurken mesane tahrişini yatıştıran güçlü antienflamatuarlar olan antosiyaninler sayesinde yeşil olanlardan daha iyi performans gösterir. Meyve numarası 3. Üzümler. Üzümler, göz ardı edilen gece yarısı mucizesi. İşte burası ilginç ve biraz da tartışmalı. Üzümler, doğal olarak melatonin üreten sadece 3 meyveden biridir. Sentetik yok, sadece meyvenin kendisinden gelen saf melatonin. Diğerleri, kirazlar ve domatesler. Ama üzümler onları geride bırakır. İşte ağızları açık bırakan gerçek. Bir avuç kırmızı üzüm, uyuşukluk veya bağımlılık olmadan birçok reçetesiz satılan üründen daha fazla uyku teşvik edici bileşen içerir. Rafael'le tanışın, 72 yaşında, 4 yıldır düzgün uyuyamamıştı. Gecede 3 veya 4 kez uyanıyor, günleri sürüklenerek geçiriyordu. Doktoru uyku haplarını önerdi. Ama Rafael yan etkilerinden korkuyordu. Sonra üzüm sırrını çözdü. Kırmızı ve mor üzümler sadece melatonin açısından zengin değildir. Kırmızı şaraptaki kalp sağlığına faydalı bileşik olan resveratrolle doludurlar. Ama işte size söylemedikleri şey.
Resveratrol, güçlü bir antienflamatuar olarak mesane dokusunu hedefler. Şunu hayal edin. Mesaneniz, yıllarca süren yıpranma, enfeksiyonlar ve yaşlanma nedeniyle iltihaplanır ve aşırı duyarlı hale gelir. Hiçbir şey için bile idrara çıkma dürtülerini tetikler. Resveratrol, bu iltihabı bir yangın söndürücü gibi söndürür. Ayrıca, üzümler, bahsettiğimiz gibi mesane kaslarını rahatlatan, fincan başına yaklaşık 288 mg doğal potasyum sunar. Artık üçlü bir tehdidiniz var. Uyku için melatonin, iltihap için resveratrol, rahatlama için potasyum. Noktüriye karşı bir güç merkezi. European Journal of Nutrition'da yayınlanan bir çalışma, şaşırtıcı bir gerçeği ortaya koydu. Yatmadan önce üzüm yiyen yaşlı yetişkinler, yemeyenlere göre %60 daha yüksek uyku verimliliğine sahipti. Daha az dönme, daha az tuvalet gezisi. Rafael, yatmadan 45 dakika önce 8-10 üzümle başladı. Çekirdeksiz kırmızı, ferahlatıcı bir atıştırmalık için buzdolabından taze. Birinci hafta, geziler 2'ye düştü. İkinci hafta, 1'e. Üçüncü hafta, 7 saat kesintisiz uyku. Gerçek uykunun nasıl bir şey olduğunu unutmuştum, dedi. Üzümle en iyi sonuçlar için, yatmadan 45 dakika önce 6-8 kırmızı veya mor, yeşil değil, üzüm yiyin. Lezzet için buzdolabında saklayın. Kabuklarıyla yiyin. Resveratrol oradadır. Pestisitlerden kaçınmak için organik olanı tercih edin. Önemli, kan sulandırıcı kullanıyorsanız, doktorunuza danışın. Üzümler etkileri artırabilir. Sonuç ve eylem planı. Şimdi, hepsini nihai yatma saati meyve salatasıyla bir araya getirelim. Takipçilerimin tüm gece uyuma kasesi adını verdikleri şey. Denedikten sonra nedenini anlayacaksınız. İçindekiler: yarım olgun muz, dilimlenmiş, yarım armut, kabuklu küpler halinde, 6-8 kırmızı üzüm, ikiye bölünmüş, çeyrek çay kaşığı öğütülmüş tarçın, isteğe bağlı bir yemek kaşığı ezilmiş ceviz. Küçük bir kasede yavaşça karıştırın. Sinerji, parçaların ötesine geçer. Potasyum, magnezyum, melatonin, pektin, resveratrol ve yapılandırılmış su, hassas bir ekip gibi çalışır. Bunu yatmadan 45-60 dakika önce yiyin. Yanında sıvı tüketmeyin. Ekstra sıvı istemezsiniz. Meyveler gerekli tüm hidrasyonu sağlar. Bilimsel açıklaması. Vücudunuz sirkadiyen bir ritimle çalışır. Akşam 10 ile sabah 2 arasında böbrekler vazopressin tarafından kontrol edilen idrar üretimini %50 oranında yavaşlatmalıdır. 60 yaşından sonra üretim düşer. Bu da böbreklerin aktif kalmasına neden olur. Bu meyvelerin besin maddeleri bu yavaşlamayı geri kazanmaya yardımcı olur. Araştırmacılar ayrıca mesanenizin kendi ritmi olduğunu, geceleri daha fazla tutmak için dürtü olmadan genişlediğini buldular. Kronik iltihaplanma bunu bozar. Bu antijenflamatuarlar saati sıfırlar ve %40 daha fazlasını rahatça tutmasını sağlar. Stanford buna diyetle mesane eğitimi diyor. Enfeksiyon riski taşıyan tutmaları zorlamak yerine biyokimyasal olarak yeniden programlama. Noktüriyi göz ardı etmenin gizli tehlikeleri. Dürüst olun. Bu sadece bir rahatsızlık değil.
Her derin uyku kesintisi beyin yaşlanmasını hızlandırır. Çalışmalar, bilişsel gerileme riskinin %43 daha yüksek olduğunu gösteriyor. Kalbiniz de zarar görür. Her seferinde kan basıncı yükselir ve felç riskini %25 artırır. Düşmeler mi? Yaşlıların düşmelerinin yarısı, geceleri banyoya giderken meydana gelir ve potansiyel olarak bağımsızlıklarını sona erdirir. En kötüsü, uyku kaybı, bir hafta içinde bağışıklık hücrelerini %70 oranında azaltarak bir soğuk algınlığını zatürreye çevirebilir. Bunu karşılayabilir misiniz? 5 gece alışkanlığıyla sonuçları artırın. 2 saat kuralı. Yatmadan 2 saat önce sıvı alımını kesin, ancak gündüzleri iyi hidrasyon sağlayın. Birçok yaşlı kronik olarak susuz kalmıştır. 2 kez işeme. Rutininizde bir kez. Sonra tam boşaltım için yatmadan hemen önce tekrar işeyin. Sıcaklık hilesi. Odanızı 17-20 C arasında tutun. Daha serin sıcaklıklar böbrek aktivitesini azaltır. Bacak yükseltme. Alt vücuttaki sıvının boşalması için yatmadan 20 dakika önce bacaklarınızı yükseltin. Tuz tuzağı. Saat 15.00'ten sonra mesane tahriş edicilerinden kaçının. Kahve, alkol, yapay tatlandırıcılar, baharatlı yiyecekler, sodyum açısından yüksek gıdalar. 30 günlük dönüşüm planınız. 1. hafta, muz rutininde ustalaşın. 2. hafta, armutları ekleyin, daha sakin bir mesane fark edin. 3. hafta, üzümleri tanıtın, uykunuzun iyileştiğini hissedin. 4. hafta, salatayı birleştirin, alışkanlıkları katmanlandırın. İlerlemeyi takip edin. Çoğu 7-10 gün içinde büyük değişiklikler görür. 30 gün içinde yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Gerçek erkeklerden gerçek sonuçlar. Tekas'tan 67 yaşındaki James, 14 gecedir bir kez bile uyanmadım. 40 yaşlarımdan beri böyle hissetmemiştim. Florida'dan 71 yaşındaki Robert, karım yeni bir adam olduğumu söylüyor. Daha fazla enerji, daha iyi ruh hali. Ve evet, anladığınız gibi diğer alanlarda da daha iyiyim. Frank, 69, ürolog randevumu iptal ettim. Artık ihtiyacım yok. Bunlar, gelen kutumdan gelen gerçek mesajlar. Gelecek ay sizinkini istiyorum. Bir gecede mucizeler beklemeyin. Mesaneniz yıllarca programlandı. En az bir hafta verin. Üçüncü günde hafif iyileşmeler. Yedinci günde büyük, 14. Günde hayat değiştiren değişiklikler. Özetle, gece tuvalet koşularını normal olarak kabul etmek zorunda değilsiniz. Artık yorgunluk veya düşme riski yok. 3 basit meyve, küçük bir değişiklik, büyük sonuçlar. 70 yaşındaki erkeklerin 40 yaşındakilerden daha iyi uyuduğunu, huzurlu gecelerle evliliklerin kurtulduğunu, enerjinin geri kazanıldığını gördüm. Seçim sizin. Yaşadıklarınızı yaşamaya devam edin ve aynı sonuçları alın ya da bu gece yeni bir şey deneyin. Bir kahveden daha ucuza mal olur. Her şeyi değiştirebilir. Anladıysanız bir yorumu yapın. Önceki hikayenizi paylaşın ve sonraki nizi inanılmaz hale getirelim. En iyi uykunuz bu gece başlıyor. Başka bir huzursuz gece beklemeyin.